Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar bugün sizlerle Barbie'nin malikanesine gideceğiz. Beni davet etti Allah. Yoldan çıktık yanlışlıkla. Şöyle sürelim bakalım, burada bir yerde olması lazım. Büyük pembe bir malikane. Aa bakın solda var, solda var. Oraya nasıl girebilirim? Şöyle ileriden girebilirim galiba. Aha buradan giriş var mı? Aa açıldı bakın. Bu arabayı da o bana gönderdi. Daha böyle bir sürü arabası varmış. Ne tarafa gidelim? Oo şurada gölü var baksanıza ya. Şöyle şuraya bırakalım bakalım. İçeri girmeden önce bir şuraya bakalım neleri varmış burada. Oo, burada bayağı bir arabası varmış. Ya bu araba niye mavi ya? Şunu pembe yapalım. Hop pembe araba tamam. Burada o bisikletleri var. Bir dakika bunu da pembe yapalım. Pembe. Pembe tamam. Her şeyi pembe yapacağım gördüm. Bunları değiştirelim mi? Yok. Üst katta ne varmış? Bir sandık var boş. Burada da bir sandık var. Bu da boş. Tamam neyse. Aşağı inelim bakın. Burası herhalde tamir etme yeri gibi bir yer. Şöyle bakalım burada başka bir yer var mıymış? İçeri girelim malikanenin. Ama ondan önce şu havuza da bir bakmak istiyorum. Baksanıza ne güzel havuz. Bunun da rengini değiştirmek istiyorum. Değişiyor mu? Aa değişti. Aa pembe kalsa tamam. Bunu değiştirebiliyoruz mu? Aa bunu değiştirebiliyoruz. Aa çok güzel. Gördüğümüz her şeyi pembe yapacağız. Burası ama nasıl malikanesi? Malikane şurası. Hemen yavaştan gidelim. Baksanıza burada her şey pembe. Dışarıda gördüğümüz bazı şeyler pembe değil ama burada her şey pembe. Baksanıza şuna ne kadar tatlı. Şöyle şuradan bir girelim bakalım. Barbie ben geldim. Sandık bile pembe. Aa bu ne? Spam cat, spam dog. Yemekler. Burada bir şeyler var. Tamam bunlara gerek yok. Kediyi bir koyalım. Aa, ne kadar tatlı. Senin rengini değiştireceğiz mi? Yok. Seni alabiliyoruz mu? Yok. Tamamdır. Ha, bu renkte bunlar. Köpekler de bu renk. Aa farklı farklı renkleri var. Aa, çok tatlı bunlar. Tamam. Bakalım başka bir şey var mı burada? Başka bir şey, başka bir şey. Ne olabilir? Aa, mesela bu koltuklar niye pembe değil? Ama Barbie'nin evindeyiz. Pembe değil koltuklar. Halılar da mavi. He, bir de bunun keni vardı galiba. Aa, orası dışarı açılıyor. Şöyle içeride değişik bir yeri var mı acaba gizli geçidi? Arkadaşlar bu arada yarın abi işte video gelmesi istiyor. Bu videoya 1000 like atın lütfen. 1000 like atarsanız yarın abi işte video gelecek. Tamamdır. Burada ne var? Aa burada birisi geliyor. Merhabalar. Burası dışarı çıkıyor. Tamam çıkmayalım dışarı. En son şehri bir gezeriz. Şöyle burada başka bir şey var mı üst katlarda? Ha, burası da dışarı çıkıyor. Burası mutfak gibi herhalde. Bir üst kata çıkalım bakalım. Üst katta neler var? Oo kırmızı bunlar, mavi bunlar. Bunların rengini değiştir ya. Ben bunları istemiyorum. Pembe olsun istiyorum her şey.
Hop hop tamam. Hatta bir dakika, şunu da değiştirebiliyoruz. Aynen, bunu da değiştir. Bunu da değiştir. Bunu da değiştir. Bu değişiyor mu? Aa, bu bile değişiyor. Yuh ya. Baya her şey değişiyor. Şöyle bunu da pembe yap. Vay, çok güzel, eğlenceli. Gördüğümüz her şeyi pembe yapıyoruz. Barbie bunu görünce var ya çok şaşıracak kesin. Daha farklı bir rengi var mı bunun? Yeşil, mavi, pembe, yeşil, mavi, pembe. Tamam, başka rengi yokmuş. Aa, küvet var. Bunu da pembe yaptı. Aa, görevimiz acaba her şeyi pembe yapmak mı? Bakın pembe yapınca sanki bir efekt çıkıyor. Bak bak bak. Aa, yok, her renkte çıkıyormuş ya. Tamam, pembe kalsın. Aa, ne kadar güzel bu. Creeper'a bakın. <laughs> Çok eğlenceli. Aa, Barbie'nin oyun evi. Arkadaşlar sizin küçükken böyle bir şeyiniz var mıydı? Benim yoktu. Keşke olsaydı. Neyse. Şunları da koyalım. Değiştirelim. Bunu da değiştirelim. Aa, oyuncu koltuğu bile var Barbie'nin. Oyun mu oynuyor burada? Ne yapıyor acaba? Aa, bunlar ne? Alalım bakalım şunları. Bu ne? Ne yazıyor bunda? Spam Teddy mi? Ana! Koala çıktı. Bu ne? Şöyle bunu da alalım. Bu ne? Spam Dollhouse mu? Bakalım. Aa, bunun aynısı tamam. Bu ne? Buna da bakalım. Hop aldık. Bu ne? Spam Ball. Aa, top bu. Aa, bir dakika, rengini değiştirelim topun hemen. Pembe olsun. Burada ne varmış? Aa, televizyon var. Hop bastım. Pembe yaptım. <laughs> Tamam, bunu da pembe yapalım. Kılıçlar. Aa, bu bile. Ya her şey pembe oluyor burada. Bu topa vuruluyor mu bu arada? Böyle aa, vuruluyor harbiden. Baksanıza çok güzel oluyor. Tamam, oyun odasından çıkalım artık. Yeterli durduk burada. Banyoydu burası. Bu Barbie'nin malikanesinde başka neler var? Buraya da baktık. Barbie nerede acaba ya? Aa, bir kat daha yukarısı var. Oha! Burası bilgisayar yeri. Bilgisayar oynanıyor burada. Tamam. Burada büyü masaları var. Bunların renkleri değişiyor mu? Yok. Tamam. Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok. Burası ne? Aa, burası misafir salonu gibi. Televizyon var, her şey var. Çok da güzel bir manzarası var. Bu güzelmiş. Başka burada nesi var? Oo, aa, burası da diğer misafir yeri. Bu daha güzelmiş burası. Oo, baksana neredeyse çatısına geldik burayı. Harbiden çatısına geldik. Durun bekle. Kayboluruz mayboluruz, çatıya inemeyiz şimdi. Şuraya geri dönelim. Tamam. Güzel, burası da diğer malikanesiydi. Şimdi şu taraflara bir bakalım. Burada neler varmış? Burada Burada burası. Oo, ne burası? Sandıklarda eşya var mı? Aa, bir dakika. Kitabı buradan aldım ben. Aa, kitap aldım, geri koydum. Oha, çok iyiymiş, bu ne? Spam store mı? <gasps> Dışarıdaki heykellerden. Bunu da pembe yapalım. Burada ne varmış? Surat iksiri. He, güzel. Balkon burası. Burası da balkon. Burası da balkon. Her yer balkonu çıkıyor. Ama kitaplıktan böyle kitap alabilmek çok güzelmiş. Bakın bunlardan alabiliyoruz. Başka buralarda bir şey var mı? Şöyle şu taraflara gidelim. Burada ne varmış? Aa, sandıklarda güzel eşyalar olabiliyor. Aa, bu ne? Koklayıcı yumurtası mı? Nasıl yani? Aa, ne bu? Rengini değiştirebiliyoruz mu? Şöyle hop. Yo. Allah Allah, koklayıcı ne ya? Altta ne var? Meşe kütüğü, o demir külçesi güzel. Burada ne var? Bambu var. He, güzelmiş. Burası bir depo gibi galiba. Yoruldum. Aa, dedim bir kat daha mı çıkılıyor? Burada sandıklar var mı? Yok. O zaman dışarı çıkalım artık. Biraz da dışarıyı gezelim. Burada gezmediğimiz bir yer kalmadı galiba. Belki bu taraflara bakmamışızdır. Aynen, kapıları kapalı olduğuna göre. Aa, klozet, hemen tuvaletimi yapacağım. Aa, tamam, yaptık. Şöyle bu odalarda ne var? Oo, işte bu. Bence Barbie kesin burada yatıyor. Full pembe, her yer pembe. Aha, bu ne? Şöyle alalım bunu. Hop, gelsin bakalım. Neymiş bu? End crystal. Tamam. Bu ne? Çiçeklik mi? Şöyle bakalım. Spam mini plant. Aynen. Küçük çiçek. Bu da aksolotl, onu biliyoruz zaten. Aa, burası full mavi bir oda. Aa, bir dakika, bu ne arıyor burada ya bu bisiklet? Bu bisikleti şu an kullanabilir miyim? Allah! İçine girdik yanlışlıkla. Oo, bak bu da güzelmiş. Oo, açılıyor bunlar. Aa, içinden bir şey alınmıyor. Ha, tamam, bu da güzelmiş. Başka bir odası var mı Barbie'nin? Yok galiba. Neyse, çıkalım evinden. Malikanesine baksana şuraya. Çok güzel değil mi? Akşam da olmak üzere. Bu da yan komşusu. Yok, burası da otoparkıydı zaten. Etrafında bir sürü küçük küçük yan komşuları var. Çok güzelmiş bunun evi. Baksanıza. Malikanenin hala sınırları içerisinde başka başka evler de var. Aslında rica etsem ben bunların birinde kalabilir miyim? Burası onun bahçesi galiba. Dersiniz arkadaşlar, rica etsem kalabilir miyim? Hey merhaba, rica etsem burada kalabilir miyim? I love so... Aa, diyor ki yaprakların ve rüzgarın sesine bayılıyorum diyor. Ben de severim bu yaprakları, rüzgarları. Başka buralarda gezebileceğimiz bir yer var mı? Ona bakıyorum. Burası komple çiçekçi. Ha, Barbie'ye bak sen ya. Ne güzel yeri var arkadaşlar. Biz ne zaman böyle bir yerde kalacağız? Hep fakir mi kalacağız biz? Pool area orangery diyor. Burada ne var? Burası ana ev. Tamam, burası ne? Farm ve greenhouse. He. Tarlası falan da burasıymış.
Güzel. Buradan tarlasının yemeklerini topluyor demek ki. Sağlıklı besleniyor yani, bizim gibi değil. Biz ne yapıyoruz? Her bulduğumuzu yiyoruz. Bakın hemen bir tane altın havuç yiyelim hatta. Acıktım. Oh be. Tamam. Bu taraflarda da bir şey yok galiba. Aa, şurada da bir şey var. Burası neymiş? İsmi yazmıyor buranın. Bu da sınırlar içerisinde yani bu malikanenin. Aa, burası komple mavi, mavi bir ev. Allah Allah, ne yazıyordu orada? Ha, bir şey yazmıyormuş. Tabela var sandım bir an. He. Baksana bayağı küçük küçük evler var böyle. Benim bayağı hoşuma gitti arkadaşlar. Sizin hoşunuza gitti mi? Dediğim gibi arkadaşlar lütfen bu videoya like atın. Yarın abiş gelecek. Dedi ki bana bu videoya 1000 like gelirse yarın geleceğim dedi. Yani o 1000 like atın ama onunla da video çekelim her gün. Tamamdır. Ben burada bugün kalabilirim herhalde. Bir şey demezler bana. Kızmazlar. Zaten küçük bir yer. Biri bir şey derse de zaten giderim. Neyse bakalım arkadaşlar. Sağda ve solda iki video çıktı. Onlara tıklamayı unutmazsa beni çok mutlu eder. Dediğim gibi sağdaki ve soldaki videoya tıklayın. Ben burada birazcık oturacağım. Aa, bunu kullanabiliyoruz mu? Aa, oha, bunu bile kullanabiliyoruz. Yok artık. <laughs> Bayağı eğlenceliymiş bu. Çok hoşuma gitti. Dediğim gibi arkadaşlar sağda ve solda iki video çıktı. Onlara tıklarsa beni çok mutlu edersiniz. Başka bir görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.